<laughs> Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Hazır mıyız? Nasıl gidiyor? Başlayalım. Yine böyle yaramazlık yapıyoruz abimle. Böyle boğuşuyoruz, boğuşuyoruz filan. Derken beni bir yuvarladı küt.
Gırgır diye bir şey var bizde böyle.
Kolu var. Uzun bir demir kolu. Sofrayı filan halladı gır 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 gır.
Temizlik yapıyoruz. Yani öyleydi o zaman, teknoloji vardı şimdiki gibi fıs fıs.
Neyse öyle ben yuvarlanınca süpürgenin üstüne düşünce o demiri tık diye kırıldı. Eyvah dedim.
Akşam dedim annem babam gelecek. Ağzımıza edecek, ağzımıza edecek, ağzımıza edecek, ağzımıza edecek, ağzımıza edecek.
Dedi gel onu tut, öyle hafiften üstüne koyduk. Durdu durmadı gibi ellemedi. Olsa da biz dövüşmeye devam. Evet, dövüşme artık değil mi? Durun daha değil mi?
Wow!
<laughs> Nerede? Küt ikimiz birden kanepe var. Kanepenin üstüne
Bir düştük.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Çat diye ses geldi. Eyvah dedik gittik. Baktık Allah'tan suntası üstündeki suntası kırık değil.
Yanlardaki çıta tutuyormuş. Küt komple göçtü.
Eyvah dedik birader şimdi ne halt yiyeceğiz?
Ağzımıza edecek.
Suntayı şöyle hafife kaldırdık, altına bir şeyler besledik. Tutturduk böyle yani. Değdi değmedi hesabı.
Ağzımıza edecek.
Dedik artık yeter, akşam olsun. Bir şey yapmadık neyse. Akşam oldu, yemeği yedik filan. Normalde yemekten sonra annem sofrayı toplar. Ondan sonra gırgırlar yani. Derken biz yemeği yiyince hemen abimle kenara geçtik. Annem aldı gırgırın sapını, tak alır almaz tak eline geldi. Öyle, ne oldu lan buna dedi.
Ağzımıza edecek. Ya dedi nasıl yaptın hanım dedi ya.
Ya dedi bey ben bu kuvvetimle bu demiri kırabilir miyim ya? Böyle bir mantık. <laughs> Kanepe boşta, biz oturmuyoruz. Genelde yemekten sonra kanepeye oturduk. Babam geldi, Allah'ım dedi, şöyle bir attık. Güm diye göçtü. <laughs>
Ağzımıza edecek.
Oradan annem dedi ne yaptın bey dedi ya. Sen ne yaptın kanepenin ağzını ettin dedi. <laughs> Babam da <laughs> ya ben bir şey yapmadım ki. Kendimizi zor tutuyoruz. Gülsek babam çakacak, ikimiz de tan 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 sıradan geçirecek. Yani. Teşekkür ederim. Like'lara devam. Abone devam. Bak ne kadar like, ne kadar abone, o kadar komik hikayeler. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Ağzımıza edecek.